İçinizde gizli bir güç var. Bu güç hayatınızı değiştirebilecek bir güç. Bu güç zihniniz. Zihniniz gerçekten inanılmaz derecede güçlü. Kendi gerçekliğinizi yaratabilir. Zihninizi neye odaklarsanız onu hayatınıza çekersiniz. Bu çekim yasasıdır. Düşünceleriniz mıknatıs gibidir. Benzer deneyimleri çekerler. Düşüncelerinizle her zaman kendi gerçekliğinizi yaratıyorsunuz. Her düşünce önemlidir. Her düşünce ektiğiniz bir tohumdur. Bu yüzden düşüncelerinizi dikkatlice seçin. Zihninizin gücüne inanın. Kendi mutluluğunuzun ve başarınızın anahtarını siz elinizde tutuyorsunuz. Zihniniz ve gerçekliğiniz birbirine bağlı. Hayatınızdaki her şey bir düşünce olarak başladı. Zihninizdeki bir düşünce. Bunu bir an için düşünün. Düşünceleriniz duygularınızı yaratır. Duygularınız eylemlerinizi yaratır. Eylemleriniz sonuçlarınızı yaratır. Yani her şey düşüncelerinizle başlıyor. Olumsuz düşünürseniz, olumsuz duygular yaşarsınız. Bu olumsuz duygular olumsuz eylemlere yol açar. Sonra da olumsuz sonuçlar alırsınız. Ama iyi bir haber var. Düşüncelerinizi değiştirebilirsiniz. Olumlu düşünmeyi seçin, iyi hissedin, olumlu adımlar atın. Bu, istediğiniz hayatı yaratacaktır. Hayallerinizdeki hayatı yaratmak için zihninizi kullanabilirsiniz. Bunu yapmanıza yardımcı olacak birçok araç var. Güçlü bir araç, olumlu düşünmedir. Ne istediğinize odaklanın, mümkün olduğuna inanın. Kendinizi buna sahip olmuş olarak görün. Şimdi sahip olmanın sevincini hissedin. Buna görselleştirme denir. Bir diğer güçlü araç ise olumlamalardır. Olumlamalar, kendinize tekrarladığınız olumlu ifadelerdir. Sizinle uyumlu olan olumlamaları seçin. Sık sık tekrarlayın. Onlara tüm kalbinizle inanın. Bilinçaltınız çok güçlü. Ona ne söylerseniz onu kabul eder. Bilinçaltınızı başarı için programlamak için olumlamaları kullanın. Kendi gerçekliğinizin yaratıcısısınız. Hayatınızı değiştirme gücüne sahipsiniz. Olumluya odaklanmayı seçin. Kendinize ve hayallerinize inanın. Olumlu düşünme, görselleştirme ve olumlamalar araçlarını kullanın. Unutmayın, düşünceleriniz güçlüdür. Onları akıllıca kullanın. İstediğiniz hayat sizi bekliyor. Gidip onu yaratın.